Karahanlı Türkçesinin son dersimizde yapım eklerini görmüştük. Bugün de sözcük türlerine bakacağız sizinle birlikte. Öncelikle isime başlıyoruz ve ismin çekim eklerine bakacağız. Çokluk eklerinden başlayalım. Hemen hatırlayalım. Orhun Türkçesinde ve Uygur Türkçesinde dört tane çek, e, çokluk eki vardı. Larlar vardı, an vardı, t vardı ve gun vardı. Bakalım Karahanlı Türkçesinde hangileri kalmış? Çokluk eklerinden ilki larlar, Orhun Türkçesinden beri ve hala günümüzde kullanılan en sık kullanılan çokluk ekidir. Başlar, ölükler, közler örneklerinde olduğu gibi. Yaguklar ve könüller. Ee, şuna dikkat edelim. Divan-ı Lügat-ı Türk'te K K yönelme durumundan önce kullanılan lerler çokluk ekinin sonundaki R'nin düştüğünü görüyoruz. Zaten hatırlarsanız bu dönemde R'nin düşme eğilimi vardı. Özellikle ünsüz değişimlerinde bundan bahsetmiştik. Örneğin aşlarka demek yerine aşlaka, atlarka demek yerine atlaka, ıtlarka demek yerine ıtlaka örneklerinin görüldüğüne dikkat edelim. Bir diğer e, çokluk ekimiz ise an-en'dir. Yine Orhun Türkçesinden itibaren kullandığımız, Türkiye Türkçesinde ise artık çokluk anlamını yitiren erdem gibi, oğlan gibi kelimelerde karşımıza çıkan bir isimdir. Eren ve oğlan örneklerinde görüldüğü gibi. Gelelim iyelik eklerine. Baktığımızda örneğin öncelikle Türkiye Türkçesinden farklı olarak nazal n'nin kullanıldığını görüyorum. Bir de Orhun Uygur Türkçesinde hatırlarsanız artık ları örneğinin örneği yoktu. Üçüncü tekil ya da çoğul iyelik eki diyorduk. Yine ikinci kişiler nazal n'li. Çekimleyelim örneğin ata kelimesini. Atam, atan, atası, atamız, atanız, ataları ya da atası. Bunun dışında köz, közüm, közün, közi, közimiz, köziniz, közleri ya da közi. Ünlüsünün düzler olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada örneklerini vermiş. Ne diyor? Divan-ı Lügat-ı Türk'te bir yerde iyelik eki G biçiminde karşımıza çıkar. Kanık senin kanın olarak. Bunu da yine Orhun Türkçesinden kalan ve nazal N ile G'nin nöbetleşmesini görüyoruz. Sadece bir yerde karşımıza çıkar. Fakat yine de bilmekte fayda var arkadaşlar. Gelelim hal eklerine ve çekim eklerine. Öncelikle ilgi tamlayan hali ekiyle başlıyoruz. E, baktığımızda iki tane ilgi tamlayan hali eki var. Orhun Türkçesinde de Uygur Türkçesinde de ilgi tamlayan hali eki nazal neyliydi. Burada da aynı şekilde. Fakat Orhun Uygur'da ın da nın da kullanılırken Uygur'da sadece nın eki kullanılıyordu. Yani kelime ünlüyle de bitse, ünsüzle de bitse nın eki kullanılıyordu. Burada ikisinin de kullanıldığını görüyoruz. Bakalım ananın, kimin, kişinin, sözünün, yagının, kulunun, yan, yanlukun, ölümünün, Şeklinde karşımıza çıkıyor. Dikkatimizi çeken bir husus, kelime ünlüyle de ünsüzle de bitse ekler kendi bildikleri gibi geliyorlar. Yani kelime ünsüzle bitiyor, ın in gelir, ünlüyle bitiyor, nın nin gelir demiyoruz. Gördüğünüz gibi bir önceki örnekte yakının demiş gelmiş ama kul gelmiş. Kulun yerine kulun gelmiş. Bu yüzden de ikisinin de düzensiz olarak gördüğüne dikkat çekelim. Şimdi baktığımızda belirtme hali eki hatırlarsanız Orhun'da da Uygur'da da üç şekilde karşımıza çıkıyordu. Yalın kelimeye ık şeklinde geliyordu. İyelik ekinden sonra ne olarak karşımıza çıkıyordu. Çok az örnekte de nı vardı. Bu söylediğim üçünü görüyorum. İlk defa bu dönemde Türkiye Türkçesine kadar devam edecek olan belirtme hali eki ı, i'yi görüyorum. Bakalım örneklere. Aşık, atık, sözük, kişik, aynı, atanlı, könülni, sözni, adın, evin, başın, evlerin, başı, menizini, işi, kitabı, könlümü. Gördüğünüz gibi Türkiye Türkçesine yakınlaşmaya başlıyor artık ve Orhun Uygur Türkçelerinden tek farkı olarak artık i'nin kullanılması. Gelelim yönelme hali ekine. Yönelme hali ekinin yine Orhun Uygur'la aynı olduğunu görüyoruz. Yalın kelimelere G G, K K'nin geldiğini biliyorduk. Birinci tekil iyelik ekinden sonra zaten Orhun Uygur'dan beri de A E geliyordu. Ee, özellikle üçüncü tekil iyelik ekinden sonra ise nazal N ile nane geliyordu. Özellikle N ile G yan yana geldiği için aynı ekler Karahanlı'da da kullanılmaya devam ediyor. Bakalım örneklerine. Avka, könülke, aşka, kaska ya da kazga, atka, közüme, özümke, işime, tilekleriniske, kadaşına, atasına, yaşına, başına, özine, işine. Gelelim bulunma hali ekine. Hatırlarsanız Orhun Uygur Orhun Türkçesinde bulunma hali de çıkma hali de D D A ve T T ile karşılanıyordu. Uygur'a geldiğimizde bulunma hali eki D D T T iken ayrılma hali eki yerine dın din kullanılmaya başlanmıştı. Burada ise artık Karahanlı'da tamamen Türkiye Türkçesine yakın bir kullanımla D D'nin T T'nin kullanıldığını görüyoruz. Evde, kapukta, başta, yolda. Çıkma hali eki bu dönemde bakın e, dın din zaten Uygur'dan geliyor. D D Orhun'dan geliyor. Bu dönemde Türkiye Türkçesine de yakın olarak ilk defa danden, tantan örneklerinin kullanılmaya başlanması dönemin karakteristik özelliğidir. Örneklerine bakalım. Meninde basa, seninde adın, seninde oza, anında öndin, yerde kopmak, yazukta tıdınmak, tılda çıkmak, kamukta esizrek, kızda kızrak, şakarda tatlıkrak, meninde bir, közünde adın, katılmazda aşnu, ölümde basa, kelmişimde berü, bugünde naru. Dındine bakalım, ilk defa Uygur döneminde karşımıza çıkmıştı. Karahanlı Türkçesinde en fazla karşımıza çıkan ayrılma hali ekidir.
Candın, yoldun, kapukdun, tilindin ve yıgaçtın. Kelime başına y türemesine dikkat edelim lütfen. Gelelim e, Divan-ı Lügat-ı Türk'te birkaç kere kullanılan fakat çok yaygın kullanılmayan danden, tanten ayrılma hali ekine. Yerden, attan, közden. Bir diğer eklerden, e, bir diğer ek ise vasıta ekidir. Özellikle Orhun Türkçesinden itibaren zaten n'yi kullanıyoruz. Bununla birlikte bu dönemde birle yerine bilenin kullanılması ve r'nin düşmesinden bahsetmiştik. Eligin emlemek, közün bakışmak, kutun tirilmek, küçün. Yazın terk ödün kelmek, kışın gördüğünüz gibi zaman da bildirebiliyor. Gelelim Türkiye Türkçesine kadar değişmeyecek olan eklerden birisi olan çarçaya eşitlik ekine. Ugunca, e, ugança telim kılmak, kirmişçe bolmak, könülçe yarımak, solça gelmek, onça kelmek, kança, barça, neçe. Yön gösterme eki Orhun Türkçesinden itibaren vardı. Bir ekin içerisinde R varsa yüzde bin beş yüz yön gösterme eki demiştik. Burada da yine garu gerü, rare ve rurü eklerini görüyoruz. Bu dönemde yeni eklenen eklerden birisi rurü ama biz zaten içinde R olduğu için bu yeniliği yadırgamayacağız. Yakıgaru, tenrigerü, yaygaru, kerü, taparu, berü, taşra ve içre. Gelelim sayılara arkadaşlar. Hatırlarsanız Orhun Türkçesinde de Uygur Türkçesinde de özellikle kendine has bir sayı sistemi vardı. Onluk sisteminde geriye gidiyordu. Bakalım burada nasıl? Asıl sayılar bir, on, elli, iki, yirmi, altmış, üç, otuz, yüz, dört, kırk, min, tümen, beş, yedi, sekiz, dokuz. Divan-ı Lügat-ı Türk'te değişik bir kullanımla karşılaşıyoruz. Mesela seksene seksen olarak karşımıza çıkıyor. Aslı sekiz ondur. sekiz kere on demektir. İki kelime birleştirilmiştir. doksan da yine toksun olarak karşımıza çıkıyor. Aslı dokuz ondur. dokuz kere on demektir. İki kelime burada da birleştirilmiştir. Bu kullanım Divan-ı Lügat-ı Türk'e özgüdür arkadaşlar. Gelelim sıra sayılarına. Demiştik ki C, Orhun Uygur Türkçesinde ve Karahanlı'da çok tercih edilen bir e, harf değildir. Onun yerine Ç kullanılır. Türkiye Türkçesinde de zaten üçüncü, dördüncü diyoruz. Bunun yerine C yerine Ç kullanılıyor Karahanlı Türkçesinde. Bakalım birinç, ekinç, ekinçi, üçünç, dördünç, beşinç, onunç, yegirminç ya da yegirminç olarak karşımıza çıkar. Üleştirme sayılarına baktığımızda yine R R ekiyle karşılaşıyoruz. Fakat farklı olarak Divan-ı Lügat-ı Türk'te in ekinin de üleştirme anlamı kattığını görüyoruz. Birer, miner ya da birin birin. Gördüğünüz gibi Divan-ı Lügat-ı Türk pek çok ağızdan derlendiği için farklı kullanımlarla karşılaşıyoruz. Topluluk sayıları zaten e, Orhun Türkçesinde çokluk anlamı da katan agu ekinden ve agun ekinden karşımıza çıkıyor. Biregü, üçegü, üçegün.
Özellikle ikide iki G olarak karşımıza çıktığını unutmuyoruz. İ'yi düşürüyor. Gelelim kişi zamirlerine. Bu dönemde artık kelime başındaki B'nin M'ye tamamen döndüğünü söylemiştik. Men, sen, ol, biz, sizler, siler ya da alar, onlar olarak karşımıza çıkar. Bunların ek almış hallerine bir bakalım. İlgi tamlayan hali eki menin, senin, anın, bizin ya da biznin, sizin ya da silerin, silernin, olarnın, anlarnın. Belirtme hali eki almış şekline bakalım. Meni, seni, anı, bizni, sizni ya da silerni, olarnı, olarık ya da olarnı, anlarnı. Bulunma hali eki dade, mende, sende, anda, sizde, olarda. Kişi zamiri, ilgi durumu eki ve bulunma durumu ekinin bir arada kullanıldığı örneklere bakalım. Meninde turur, seninde turur, meninde bar, anında bolur, seninde var ve kiminde bolmak. Ayrılma hali ekinin yaygın olarak dındin olduğunu fakat dandenli örneklerinin de olduğunu söylemiştik. Bakalım. Menden, mendin, senden, sendin, andın, bizdin, olardın, mundun ve bulardın. Kişi zamiri, ilgi durumu eki ve bulunma durumu ekinin birlikte kullanıldığı örneklere bakalım. Menindin, senindin, meninde basa, anında adın, meninde kidin, anında basa. Seninde, anında naru, bizinde. Gelelim kişi zamirlerinin yönelme hali ekiyle kullanımına. Gördüğünüz gibi N ile bittiği ve G G yönelme hali eki geldiği için N G'nin nazal N'ye döndüğü örneklerdi bunlar. Mana, sana, ana, viske, siske ya da silerke, olarka. Yön gösterme hali eki manar, sanar ve anar. Gördüğünüz gibi bunda da N ile G yan yana geleceği için nazal N'ye dönüyor. Eşitlik hali eki mençe ve ança. Vasıta durum eki anın olarak karşımıza çıkacak. İşaret zamirlerine bakalım. Bu, bular ve ol. Bunların ek almış şekilleri bularnın, munun ve munun ilgi tamlayan hali eki almış şekli. Belirtme hali eki almış şekillerine bakalım. Bunu, bularık ve bularnı. Bulunma hali eki almış şekillerine bakalım. Munda, bularda, mununda basa, mununda naru. Yönelme hali eki bularka olarak karşımıza çıkar. Yön göstermede yine N ile G yan yana geldiği için nazal N'ye dönmüş. Bular şeklinde karşımıza çıkmıştır. Bu kullanıma dikkat edelim. En çok bu çıkacak karşımıza. Eşitlik hali eki en düz eklerden birisi. Hiçbir şekilde kelimeyi değişime uğratmıyor ve değişmiyor. Munça. Bir sonraki dersimizde Karahanlı Türkçesinin grameriyle devam edeceğiz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.